Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün kışlık sebzelerimizi ekeceğiz. Şöyle göstereyim. Kırmızı lahana, karnabahar vardı değil mi? Karnabahar, lahana, bir de ne vardı? Brokoli. Brokoli, marul. Bu da ıspanak arkadaşlar.
Bu ıspanak, sulu ıspanak.
Bu turp, kırmızı turp, dereotu, pazı, roka, maydanoz, beyaz turp ve avuç arkadaşlar. Bunları hepsini gördükleriniz buraya ekeceğiz. Şimdi tohumlarımızdan ekmeye başlayalım. Şimdi tırmıkla bir güzel yerini düzelttim arkadaşlar. Şimdi tohumumuzu serpeceğiz. Elini alır mısın onu? Şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle serpiyoruz. O kadar yeter bence.
Anne.
Anneciğim. O şey avuç.
Tamam, gel sen.
Şimdi de maydanozu ekelim. Bu da maydanoz arkadaşlar. Şimdi onu da serpeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk önce maydanoz, dereotu, maydanoz ve rokoyu ektik. Şimdi de devamını eşim düzeltiyor yine. Ispanağımızı ekeceğiz başa kadar arkadaşlar. Sonrasında diğer sebzeleri teker teker devam edeceğiz. Ispanağımızın da tohumu bu şekilde arkadaşlar. Onu da göstermek istedim. Ispanak bu anneciğim.
Anne.
Aşkım.
Peki takıydı.
Tam birazcık alabilirsin. Birazcık. Sen de git onları ek, tamam mı? Al çapanı, orada ek onları. Anlaştık mı?
Bütün tohumlarımızı ektik. Şimdi son olarak pazımız kaldı arkadaşlar. Pazı tohumumuz kaldı. Onu da ektikten sonra su verecek eşim. Su verdikten sonra da fidelere ekeceğiz teker teker. Bu şekilde arkadaşlar kışa hazırlıklar devam ediyor. Yaz bitse de iş bitmez. Allah da bitirmesin diyelim. Böyle devam ediyoruz. Suyu açtık. Yerler artık ıslandı. Ekebiliriz. Daha doğrusu ekeceğimiz yerler ıslandı artık. Marullardan başlayalım. Şöyle göstermek istiyorum. Bir tane alıyoruz. Şöyle marulu kirletmeden şöyle dikiyoruz arkadaşlar. Bu işlemi bitene kadar tekrar ediyoruz. Her damlamaya bir marul gelecek şekilde ekimi yapıyoruz. Burada gördüğünüz 100 adet marul var arkadaşlar. 100 adet marulu tek tek elimizle ekeceğiz. Evet, marullarımızı ektik.
Yani ya şimdi bunları arasam
Şöyle bir sıra kadar.
Dayanır.
Şimdi de beyaz lahanamızı başlayacağız.
Ha.
Şuraya ektik. Bir tane ara veriyoruz. İkincisini ekiyoruz arkadaşlar. Çünkü lahanalar büyük baş yaptıkları için
Hiçbir şey kullanamıyor.
inşallah bereketli olur.
Köy çocuğu değil o zaman bu. Şehirde bu. He, orada yetişti, orada da
Bir tane ara, bir tane daha ekiyoruz.
Fidemizi ektik. Bir ara tekrar fidemizi ekiyoruz. Bu işlemi yine sonuna kadar devam ediyoruz. Karalahanamızı ektikten sonra karnabahar ve brokoliyi de ekiyoruz ve bitiriyoruz inşallah.
Bak. Aynen böyle bak.
Balım düşersin.
Böyle 2-2,5 metrelik şöyle.
Son olarak da karnabaharlarımızı ektik arkadaşlar. Ektim daha doğrusu.
Yetti mi kolca?
Bütün malzemelerimizi ektik. Bitti arkadaşlar, çok şükür. Biraz yoruldum. Gerçekten güzel oldu. Daha sonrasında da domatesleri söküp orasını da hazırlayıp malzemelerimizi teker teker yavaş yavaş ekeceğiz inşallah. Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.